Teşekkür ederim. Gerçekten bugün senden teşvik aldım. Bazen hepimiz, yani pastör olsak, hizmetkar olsak bile yüreğimizde bir yoksunluk hissederiz. Rab beni duyuyor mu, benimle ilgileniyor mu diye, ama gerçekten hiçbir zaman unutmamamız gereken bir şey var. Rab bizim çobanımızdır. O bizi hiçbir zaman bırakmıyor. Bugün Yuhanna 5'ten aslında paylaşmak istiyorum ve tabii ki Noel dönemi yaklaştığı zaman yüreğimiz umutla doluyor ve aynı zamanda tabii ki beklentimiz de artması gerekiyor, değil mi? Çünkü 89. mezmurda ne diyor? Ne mutlu sevinç çığlıkları atmasını bilen halka diye bir mezmur var. Yani demek ki Rab'den çok beklenti içinde olmalıyız. Rab bize güzel şeyler yapmalı ki sevinç çığlıkları atalım ki insanlar tanıklığımızı duysunlar, görsünler, değil mi? Mesih'te coşkulu bir hayatımız olsun ki insanlar bize sorsunlar bu sevincin kaynağı ne diye, Noel nedir diye vesaire sorsunlar ki insanlar Rabbin sözünü bu şekilde bizden duysunlar. Ve Yuhanna 5. bölümde 1. ayetten itibaren birlikte okuyalım. İsa bundan sonra Yahudilerin bir bayramı nedeniyle Yeruşalim'e gitti. Yeruşalim'de koyun kapısı yanında İbranice'de Beytesda denilen 5 eyvanlı bir havuz vardır. Bu eyvanların altında kör, kötürüm, felçli hastalardan bir kalabalık yatardı. Orada 38 yıldır hasta olan bir adam vardı. İsa hasta yatan adamı görünce ve uzun zamandır bu durumda olduğunu anlayınca iyi olmak ister misin diye sordu. Hasta şöyle yanıt verdi. Efendim, su çalkalandığı zaman beni havuza indirecek kimsem yok. Tam gireceğim an benden önce başkası giriyor. İsa ona kalk, şilteni topla ve yürü dedi. Adam o anda iyileşti. Şiltesini toplayıp yürümeye başladı. O gün Şabat günüydü. Bu yüzden Yahudi yetkililer iyileşen adama bugün Şabat günü dediler. Şilteni toplaman yasaktır. Ama adam onlara şöyle yanıt verdi. Beni iyileştiren kişi bana şilteni topla ve yürü dedi. Amin. Bu hikayede bir felçli adam var ve 38 yıldır bu durumda. Yani 38 yıldır böyle bir durumda olmak ne demek? Herhalde hiç kas kalmamış, tamamen zayıflamış, yani bedeninde bir sürü yara olması lazım ve kendi başına hiçbir şey yapamaz halde sürekli insanların onu taşıması gerekiyor vesaire. Aslında bu adam bizim ruhsal durumlarımızı da gösterir. Yani insanoğlunun durumu böyledir. Konu Tanrı olduğu zaman bütün insanlık bu 38 yıldır felçli adam gibidir. Yani Tanrı'ya ulaşmaları mümkün değil. Tanrı'ya yaklaşmaları mümkün değil.
Ayağa kalkıp yürüyemezler. İstedikleri yere gidemezler. Yani Tanrı konusu olduğunda hakikaten dünyanın ruhsal durumu böyledir. Ama işte bu kaderi değiştirecek, özellikle Noel günlerinde daha da anlam kazanan bir durum bu. Ve bu kaderi değiştirebilecek birisi onun ayağına gidiyor. İşte Mesih'in gelişinde bunu anlıyoruz. Biz ona gidemezken o bizim yanımıza geldi. O bizim ayağımıza geldi. O bizim seviyemize indi. İnsan bedeninde yeryüzüne gelen Mesih'i biz işte bu şekilde tanıyoruz. Ve demek ki o gelmeseydi bu adamın hiçbir şansı yoktu. Yani dünyanın hiçbir şansı yok. Mesih gelmeseydi eğer hakikaten dünya Tanrı'yı bulamaz. Kurtuluşu bulamaz. Belki Tanrı, Allah kavramları havalarda uçuşuyor, insanlar Allah, Tanrı bir sürü şeyden bahsediyor ama gerçek kurtuluştan bahsedebilmek için Mesih'ten, İsa Mesih'ten bahsetmeliyiz. Çarmıhtan bahsetmeliyiz. Ve demek ki Mesih olmadığı zaman bütün o Tanrı kavramları, Allah kavramlarının hepsi içi boş hale geliyor. Ve dolayısıyla bu Noel'de özellikle bu gelişin üzerine derin derin düşünmeliyiz. Ve o Mesih'in gelişindeki lütfun hayatımızı değiştirmesine izin vermeliyiz. Ve burada da İsa Mesih onun yanına geliyor. Ne kadar anlamlı değil mi? O bizim yanımıza geliyor. Ama tabii ki bu adamın kafasında, bu 38 yıldır felçli yatan adamın kafasında da bazı formüller, <laughs> çözümler var. Batıl inançlar var değil mi? Hepimizin var. Herkesin var dünyada. Ve ne yapıyor? Bu adam diyor ki bir havuz var Yeruşalim'de. Orada havuzda bir batıl inanç var ve o havuza bir melek giriyor arada sırada ve suyu çalkalıyor. Ve su çalkalandığı zaman birisi girerse iyileşiyor. Mistik bir Yahudi hikayesi. Ne kadar doğru emin değilim. Ama böyle bir Tanrı'nın mucizevi doğaüstü müdahalesi olduğu için yani olabilir. Buna karşı değilim. Ama bu felçli adam diyor ki evet bazen böyle bir şeyler oluyor. Deprem mi oluyor? Su bir şekilde çalkalanıyor. Ama ben giremiyorum, benden önce başkası giriyor diyerek şikayet ediyor. Evet, dünya işte böyle. Bizler de böyleyiz. Mesih'ten bir şey beklemek yerine kendi kafamızdan, kendi düşüncemizden bir şeyler ortaya çıkarıp durumları çözmeye çalışıyoruz. Yani bana göre Tanrı şöyledir. Yani sana göre böyle bir Tanrı anlayışı olabilir mi? Benim inandığım Tanrı şöyle yapmaz. Ya kusura bakma. Senin düşündüğün ya da senin inandığın gibi bir Tanrı olmayabilir. O Tanrı kendini kutsal kitapta açıklamıştır. Biz ona göre değişmeliyiz. Ya da diyelim ki Mesih'ten beklenti içinde olmamıza rağmen olmamız gerekirken işte borcumuz varsa kredi çekeriz. İşte bir problem varsa birini araya sokarız. Kendi işimizi kendimiz çözeriz. Yani dua yok, hiçbir şey yok ve sürekli insanoğlu bu şekilde sorunlarına çözüm arıyor.
Dolayısıyla bu felçli adamın da bu havuzdan bir medet ummasına şaşmamak gerek. Biz de böyleyiz, değil mi? Bir fırsatımız olsa hemen dünyasal çözümlerle sorunlarımızı çözmeye çalışıyoruz. Ama hamdolsun ki İsa Mesih bunları bilerek bizim yanımıza geliyor. Bizim zayıflıklarımızı bilerek, bizi yargılamak için değil, kurtarmak için geldiğini anlıyoruz. Ve sonra İsa Mesih geliyor, bu adamı görüyor. 6. ayette diyor ki İsa hasta yatan adamı görünce uzun zamandır bu durumda olduğunu anlayınca iyi olmak ister misin diye soruyor. Bu da ilginç bir soru değil mi? İsa anlıyor. Yani adam uzun uzun bir zamandır burada bu şekilde. Anlaşılmayacak bir şey yok. Kaslar erimiş. Adam hani insanlıktan çıkmış neredeyse. Yani yatıyor. Her yeri yara bere içinde. Tamamen bakıma muhtaç, yıkanması gerekiyor vesaire. Ve İsa bu adama soruyor, iyi olmak ister misin diye soruyor. Soru biraz garip değil mi? Yani kim iyi olmak istemez? Ama bazen sorunların içerisinde o kadar yoğun, uzun kaldığınız zaman umudunuzu kaybedersiniz. Umudunuzu kaybettiğiniz zaman artık bir çare, bir kurtuluş müjdesi bile duysanız ona cevap veremezsiniz. İşte bakın çevrede binlerce bağımlı insan var. O insanlarla görüştüm, konuştum, tanıştım. Ya onlarda gördüğüm şey buydu işte. Umut kaybolmuş. Umudu göremiyorlar, çıkış kapısını göremiyorlar ve sanki ona teslim olmuş, yenilmişler gibi evet artık benim hayatım böyledir diyerek tamamen teslim olmuşlar. Ve onlar için hakikaten onlara el uzatmak, onları oradan çıkarmak kolay iş değil. Ve bu adam da belki bu durumun içinde 38 yıldır böyle gelmiş, böyle gider deyip ben böyle doğdum, işte artık bana ne olur ki bu yaştan sonra ayağa kalksam iş mi bulacağım, ayağa kalksam evlenecek miyim, ne olacak? Belki adamın umudu tamamen kayboldu. Ama İsa ona rağmen yine de soruyor, iyi olmak ister misin? Belki adamın umudu var mı hala? Hala o mezmuru mu düşünüyor? Gözlerimi dağlara kaldırıyorum, yardım nereden gelecek diye o mezmuru mu içinden okuyor, bilmiyoruz. Ama İsa'nın sorduğu soru da enteresan. İyi olmak ister misin diye soruyor. Kim iyi olmak istemez? Kim sıkıntılarından kurtulmak istemez? Kim şifa almak istemez? Var mı böyle biri? Yok değil mi? O zaman İsa neden bunu soruyor? Niye bunu soruyor? Hoşea 6'ya bakalım. Hoşea kitabına gidelim. Hoşea 6.
Ve orada aslında çok önemli bir şey öğreniyoruz. Hoşea 6, 6. ayette. Çünkü ben kurbandan değil, bağlılıktan hoşlanırım. Yakmalık sunulardan çok beni tanımanızı isterim diye söylüyor kutsal kitap. Demek ki İsa'nın asıl amacı ne? Onunla gerçek bir ilişki kurmak. Mucizeler için sorun yok. Rab onu her zaman yapabilir. Ama asıl önemli olan şey mucizeyi değil, Mesih'i tanımaktır. Mesih'i tanıyalım. Mesih'i anlayalım. Onun kim olduğunu ve bu şekilde sonsuz hayata gidelim diye Rab kendisini ona tanıtmak istediğini anlıyoruz. Belki ilk adım bu. Yani bugünlerde dua konunuz varsa, Rabbin yapmasını istediğiniz bir konunuz varsa önce bunu bir kenara bırakın, Mesih'i tanımakta ilerleyin. Bu mucizeyi ya da yapılması gerekeni Rab'be bırakın. O mutlaka yapacaktır. Bu adam, bu 38 yıldır bu şiltesinde yatan adam mutlaka ve mutlaka iyileşecekti. Bu hayatta olmasa sonsuz hayatta yeni bedeninde ayağa kalkacaktı ve sonsuz egemenlikte Mesih'le birlikte olacaktı. Yani demek ki Rab mutlaka yapacak. Mutlaka ve mutlaka bizi iyileştirecek, değiştirecek. Belki bu çağda değil ama sonsuz hayatta bedenlerimizi değiştirerek, bize şifa vererek bizi iyileştireceğine eminiz. O yüzden İsa Mesih onunla iletişim kurmak istediğini burada anlıyoruz. Bu çok hoş, çok naif bir şey değil mi? Gerçekten bu kadar kadir Tanrı, özellikle Noel günlerinde Meryem'in rahmine düşüp bizim aramıza gelip bu şekilde bizimle iletişim kurması hakikaten minnettarlıkla ona karşılık vermeliyiz. Ve adam diyor ki İsa'ya, ya evet iyileşmek istiyorum ama kafasındaki düşünceleri anlatıyor. Ya iyileşmek istiyorum ama dediğim gibi havuz çalkalanıyor ve benden önce başkası geliyor. Ben çok istiyorum ama tabii arada istediğimiz zaman değil. Melek aniden suya giriyor vesaire. O batıl inançlarını anlatıyor İsa'ya. Dürüst bir şekilde. Hiç gizlemiyor. İnançlı gibi davranmıyor. Samimi. İsa ona samimi davranıyor. O da ona aynı şekilde. Ya bence şunu yapabilseydim iyileşecektim ama iyileşemiyorum. Yapamıyorum diyerek onu İsa'ya itiraf ediyor. Belki biz de İsa'ya vereceğimiz en büyük karşılık bu samimiyet. Yüreğimizdeki zayıflıkları anlatabilmek. Ben böyle düşünüyorum diyebilmek. Ben böyle anlıyorum diyebilmek. Ve Rabbin eğer yanlışsa bunları düzeltmesine izin verebilmek. Gerçekten böyle samimi bir ilişki, böyle samimi bir iletişim sanırım önemli. Ve sonra İsa ona diyor ki kalk şilteni topla ve yürü.
İyi olmak ister misin diye sordu. Adam dedi ki istiyorum ama benim bulduğum çözümlere göre ben tam adım atamıyorum, havuza giremiyorum. İsa aniden diyor ki kalk şilteni topla ve yürü. Herhalde adamın kafasında şimşekler çaktı. 38 yıldır yatan bir adamı düşünün. Ve birisi geliyor diyor ki kalk şilteni topla ve yürü. 38 yıldır yatıyorum. 38 yıldır yatıyorum. Kafada bir sürü soru, şimşekler çakmış ve birisi gelmiş diyor ki kalk şilteni topla ve yürü. Yani düşünün yani. Bu kolay bir şey mi? Ve bugün İsa'nın sözleri hayatımıza geldiğinde bunu uygulamak kolay bir şey mi? Ya sen Türk oğlu Türksün ya. Nasıl Hristiyan olursun? Değil mi? Sanki buna benziyor. 38 yıldır ben 42 yaşındayım. 20-23 yaşında imana geldim. Rabbin sesini, sözünü duydum. O zaman 23 yıldır ben Türk oğlu Türk, işte başka bir inanca aidim. Gelip İsa'nın sözlerini nasıl tutup onları uygulayabilirim? Aslında aynı çıkmazın içinde kendimizi her zaman buluyoruz. Annemden babamdan ben böyle öğrendim. Şimdi bambaşka bir şey, bambaşka bir söz hayatıma geldi ve onu nasıl tutacağım? Onu tutarsam ne olur? Hayatımda evet iyi şeyler olur ama riske de girebilirim. Arkadaşlarımı kaybederim vesaire. Yani o çatışma, Rabbin sözü geldiğinde hayatımızda bir çatışma ortaya çıkıyor ve bu 38 yıldır şiltesinde yatan adamın hayatında olduğu gibi bizlerin hayatında da böyle şeyler oluyor. Ve kalk şilteni topla dediği zaman, değil mi? Adam
Sayın Theophilos.
kolay bir şekilde aa tamam hemen kalkıyorum ama imanla ayağa kalkıyor.
Ateşi.
Bu iyi bir şey. Ayağa kalkıyor. Demek ki kendi yetersizliğini, kendi tecrübelerini, kendi dünya görüşünü bir kenara bırakıp artık bu sözü söyleyen kişiye itaat ederek bir karşılık veriyor. Aslında ibadet de bu değil mi? İbadet etmek, Tanrı'yı hoşnut etmekten ziyade bizim aramıza gelen Rabbin lütfuna karşılık vermektir. Onun lütfuna karşı ayağa kalkmaktır. Burada Rabbi ikna etmek için değiliz. Biz Rab'be teşekkür etmek için, bizi seven ve bizim aramıza gelen Rab'be minnettar olduğumuz için karşılık veriyoruz. İbadetimizin temel amacı bu. Ve bu adam kalk şilteni topla yürü dediğinde ayağa kalkıyor ve yürümeye başlıyor. Ne harika. Ama tabii ki bir çatışma da çıkıyor. Tabii ki yüreğinde yaşadığı o tecrübelerin onu engelleyebileceğini anlıyoruz. Kolay bir şey değil. 38 yıldır böyle. Ama hamdolsun adam kalkıyor ve şiltesini toplayıp yürümeye başlıyor. Sevinç çığlıkları atıyor ve o sevinç çığlıkları attığı zaman insanlar etrafta bu mucizeyi görüyorlar ve bazıları bu mucizeye karşı, bazıları işte bunu eleştirerek tepki gösterdiklerini görüyoruz. Ama önemli olan şey bu.
Gerçekten Rabbin sözüne itaat etmek ve Rabbin sözünü hayatınızda uygulamak tanrısal sonuçlar, mesihsel sonuçlar doğuruyor. Çünkü Korintliler 1.20'de diyor ki, 2. Korintliler 1.20, Tanrı'nın bütün vaatleri Mesih'te evettir. Ve dolayısıyla Rabbin sözünün dışında olan tüm düşüncelerimizin aslında beyhude ve boş olduğunu anlamamız gerekiyor. Ve bazı dualarımız hakikaten Tanrı'yı hoşnut etmez ve tanrısal sonuçlar ortaya çıkarmaz. Ve dolayısıyla tüm dua hayatımız, ibadetimiz, ruhsal hayatımız onun sözünü tutmak ve onun sözünü ilan etmekle ilgilidir. Ne kadar onun sözünde doğru bir yerde olursak o kadar tanrısal sonuçlar hayatımızda ortaya çıkar. Şimdi Mısır'dan Çıkış 14'e gidin. Mısır'dan Çıkış 14, o büyük hikayeye yakından bakalım. Mısır'dan Çıkış 14. Mısır'dan Çıkış 14, 13. ayette biliyorsunuz Mısır'dan çıkıyorlar. Kızıldeniz'in kıyısına kadar geliyor İsrail halkı ve arkadan kim geliyor? Onları kovalayan Firavun geliyor ve halk ne oluyor? Sıkışıyor arada, değil mi? Hakikaten yani bir sıkışmış. Yani bu felçli adam 38 yıldır o bedene sıkışmış. Ve şimdi ne yapıyor orada halk? Firavun'u bir görüyor. Eyvah diyor. Bizi <laughs> Musa buraya ölmeye mi getirdi? Yandık. Kurtuluş beklerken şimdi ölümü bekler hale geldik diye belki hayıflanıyorlar, düşünüyorlar. Ve 13. ayette diyor ki Musa korkmayın dedi. Yerinizde durup bekleyin. Rab bugün sizi nasıl kurtaracak görün. Aslında bu metni böyle orijinal metinde okuduğunuzda eski çeviride de diyor ki Rab cenk edecek, siz susacaksınız. Yani aslında diyor ki orijinal metinde siz hayıflandığınız için, siz söylendiğiniz için Rabbin yüceliği ortaya çıkmıyor ve savaşmıyor. O yüzden susmalısınız. Bazen susmayı bilmek lazım. İsa Mesih kalk çilteni topla dediği zaman adam sustu ve sadece o söze itaat etti ve ayağa kalktı. Adam şöyle deseydi, nasıl ya, olur mu, 38 yıldır ben buradayım. Ya ne diyorsun sen falan diye bir tartışsaydı ne olacaktı? O yüzden susmayı bilmek, Rabbin sözünü ilan etmek, hayatınızda kabul etmek son derece önemli. O yüzden bazı dualar gerçekten Tanrı'nın yüceliğini ortaya çıkarmaz. Onun sözüne uygun olmayan bir dua hayatı, benim niyetime göre, düşünceme göre, tecrübeme, dünya görüşüme göre ettiğim dua, niyetim ne olursa olsun gerçekten bazen Tanrı yüceliğini ortaya çıkarmaz. Ve o zaman ne diyor kutsal kitap? Evet, siz susun, Rab cenk edecek, savaşacak ve bu zaferi göreceksiniz. Yeni çeviride diyor ki Rab sizin için savaşacak, siz sakin olun, Diye söylüyor. Ve devam ediyor. 15. ayette Rab Musa'ya niçin bana feryat ediyorsun? Niçin dua ediyorsun? Değil mi? Yani bu şilteni topla kalk diyen adam İsa'ya yalvarırım beni iyileştir deseydi o zaman ilginç olur değil mi? Ya sana söylüyorum. Kalk şilteni topla. Lütfen beni iyileştir. Lütfen ya. Kalk şilteni topla diyor. İsa Mesih sana söylüyor. Değil mi? Yani Tanrı'nın yapmak istediklerini biz bazen anlamalıyız ve ona göre hareket etmeliyiz. Ve diyor ki niçin bana feryat ediyorsun? İsrail'e söyle ilerlesinler. Sen değneğini kaldır, elini denizin üzerine uzat. Sular yarılacak. İsrailler kuru toprak üzerinde yürüyerek denizi geçecekler. Ne söyleniyorsun? Ne bekliyorsun? Rabbin sözünü anla. Rabbin yapmak istediğini anla ve ona itaat et. Senden beklenen şey bu. Bunu anlamaya çalış. Ve Rab ne istiyorsa o söze itaat et ve tanrısal sonuçlar göreceksin. Ama biz çok konuşuyoruz. Yani <laughs> ben de dahil. Ama bu felçli adamın suskunluğunu seviyorum. İsa kalk şilteni topla yürü dedikten sonra adam tamamen sustu ve hemen ayağa kalkmaya çalıştı ve Rabbin gücüyle bu adam ayağa kalktı. Ve çok konuşmamak, yani Rabbin sözünü tutup Rabbin yapacaklarını anlamak son derece önemli. Çölde Sayım 26'ya gidin. Çölde Sayım 26. Çölde Sayım 26. Çölde Sayım 26. 26 ve 27. Ben yanlış not almışım herhalde. Çölde Sayım'da bir ayet var. Diyor ki Rab yemin ediyorum ki söylediklerinizin aynısını size yapacağım diye bir ayet var. O referansı ben yanlış not etmişim. Ama burada öğrendiğimiz şey ne? Başımıza gelen şeyler aslında kendi söylediklerimiz. Yani bu felçli adamı düşünelim. Felçli adam ya ben nasıl kalkacağım ayağa? Bu şekilde ayağa kalkabilir miyim? 38 yıldır benim kaderim böyleymiş deyip bu adam söylenmeye başlasaydı o zaman başına ne gelecekti? Bu söylediği şeyler başına gelecekti. Ama o İsa Mesih'in sözüne itaat etmeyi seçtiği için işte İsa Mesih onu iyileştirdi. Ve bugün bizim de seçmemiz gereken şey bu. Onun sözüne itaat etmek. Onun sözünü sessizce kabul etmek ve onun sözüne itaat ettiğimizde gerçekten Rab aramızda harika işler, hayatımızda harika işler mutlaka ve mutlaka yapacaktır. Demek ki başımıza gelen şey aslında söylediklerimizin aynısı bizim başımıza geliyor. Dolayısıyla Rabbin sözüne itaat etmek ve bazen gerektiği zaman susabilmek son derece değerli. Son olarak Özdeyişler 4, Özdeyişler, Süleyman Özdeyişleri 4'e bakalım. Süleyman Özdeyişleri 4, 4:23. Diyor ki her şeyden önce yüreğini koru çünkü yaşam ondan kaynaklanır. Pardon, 14:23, özür diliyorum. Çölde Selim 14, evet, Özdeyişler 14, 23. Her emek kazanç getirir ama boş lakırtı yoksulluğa götürür diye söylüyor. Önemli olan şey, bu felçli adamın hikayesinde de bunu uygularsak, önemli olan şey İsa Mesih'e karşı boş düşünceler değil, onun sözüne itaat etmek, onun sözüne itaat etmeyi seçmek ve tanrısal iyileşmeyi ve tanrısal değişimi görebilmek. Bugün Mesih bu felçlinin ayağına geldiği gibi dünyamıza geldi. Aramıza geldi. Ve onun gelişi bize sonsuz hayat vermek için, yaşam vermek için, bizi iyileştirmek için, hem bu hayatımıza bir gönenç vermek ki dünyaya tanıklık olsun diye bizi iyileştirmek ister, aynı zamanda bizimle sonsuz hayatta gerçek bir ilişki kurmak ister. O zaman biz bu gelişi tekrar düşünelim. Belki kendimizi bu felçli gibi hissediyoruz. Çaresiz hissediyoruz ama Rab bizi iyileştirmek istiyor, bizi sonsuz hayatı için diriltmek istiyor, bize yaşam vermek istiyor. O yüzden Mesih'in gelişini derin derin düşündüğümüz zamanlar olsun ve aynı zamanda Mesih'in bize söylediği sözlere itaat etme zamanları olsun. Belki hayatımızın büyük bir kısmı geçti, öyle düşünüyorsunuz ama Rabbin sözüne itaat ettiğimizde Rab bizim aracılığımızla hem kendi hayatımızda hem başkalarının hayatında büyük işler başarabilir. Birlikte dua edelim. Rabbimiz sana şükrediyoruz ve teşekkür ediyoruz ve övgüler sunmak istiyorum. İyi ki aramıza geldin Rab. Sen eğer bize yaklaşmasaydın sana yaklaşma imkanımız ve sana yaklaşma fırsatımız, yeteneğimiz, ruhani hayatımız, hiçbir şeyimiz yoktu Rab. O yüzden sen aramıza geldin ve bize dokundun ve dokunmak istiyorsun Rab. Hayatımızda birçok çatışma olabilir. Senin sözüne itaat etmek kolay değil. Birçok ayartı, birçok zorluk, birçok risk barındırabilir. Ama Rab, biz seninle ayağa kalkmak istiyoruz tekrar. Güçlenmek istiyoruz. Ve yaşamımızın değişimini aslında bütün dünyaya haykırmak istiyoruz. Dirildiğimizi, ruhsal olarak yeni bir yaşama sahip olduğumuzu bütün dünyaya tanıklık etmek istiyoruz Rab. Lütfen özellikle bu Noel günlerinde senin gelişinin değerini ve anlamını daha iyi fark edebilmek için lütfen bize yardım et ve güç ver. Ve aynı zamanda sadece ve sadece senin sözüne itaat edebilmek için bazen susmayı da bize öğret. Bu felçli adam gibi.
Zihninde birçok çatışma vardı ama sadece ve sadece senin sözüne itaat ederek Rab bu harika sonucu görebildi. Lütfen bu dönemde özellikle hayatımızda zorluklar varsa, sıkıntılar varsa senin sözüne itaat ederek Rab bu sıkıntılardan geçmemiz için bize yardım et. Sen lütufkarsın ve sen sevgiyle dolusun ve bizi asla yargılamak için değil, her zaman kurtarmak için merhametinle bizim yanımıza geliyorsun. Bunları hatırlayarak bu Noel döneminde özellikle ruhta büyüyelim, gelişelim diye dua ediyorum. İsa'nın yüce ve değerli isminde. Amin. Teşekkürler kardeşler.